Abi bakın Skibidi Toilet burada ve hidrolik pres. Abi onu ezmeye başlıyor. Skibidi Toilet Titan Speakerman vs Hidrolik Press. Ve bunun yanı sıra farklı farklı oyuncakları da ezeceğiz. Video like attıysanız ve kanalıma abone olduysanız şimdi videoya geçelim. Tamam, öncelikle gördüğünüz gibi Thomas Exe'den başladık ve onu böyle bir güzel böyle kırıyoruz, patlatıyoruz ve gerçekten çok rahatlatıcı. Öncelikle kafası falan da çıktı onun, böyle çok garip bir şey oldu. Ve şimdi de minyonları patlatıyoruz, üstüne basıyoruz, onları eziyoruz. Abi bak. Oh abi o kadar rahatladım ki şu an onlar ezilince çok rahatladım ve Luigi geldi. Mario'dan Luigi geldi. Acaba Mario da gelecek mi? Çok merak. Oğlum oha bayağı bir parçalandı, gördünüz mü? Hem böyle bir eziyor hem kırıyor, parçalıyor. Ve Mario! Dırıt dıt dırıt dıt dıt. Abi gördünüz mü? Şu anda Mario'yu da ezdi böyle. Ve al Mario'daki prenses, hatırladınız mı arkadaşlar? Bu prenses Mario'da vardı. Ve onu da parçaladık. Ve Sonic X'e, onu da abi inanmıyorum. Bütün burada herkes var arkadaşlar. Şimdi onu böyle ezecek. Fış, böyle fışkırdı onlar gördüğünüz gibi. Ve Sonic konuşuyor. Oo, parçalanıyordu arkadaşlar. Gerçekten çok üzücü ama çok da eğlenceli. Ve Sünger Bob. Abi hayır hayır hayır. Sünger Bob çok tatlı bir oyuncak diye bunun ezildiğini görünce gerçekten biraz duygulandım. Ve şimdi de kırıyor. Ama abi Sünger Bob'a yapılmaz ki bu. Abi çok ben aşırı rahatlıyorum şu anda arkadaşlar. Gerçekten güzel değil mi? Squid Game bebeği. İnanmıyorum. Bunu da kırdı, parçaladı lan. Şimdi ezecek galiba. Evet şu anda eziyor ve abi çok rahatlatıcı. Her yere dağılıyor parçaları. Çok güzel değil mi arkadaşlar? Bir pastaya benziyor sanki. Muzlu pasta gibi. Ve Patrick. Abi Sünger Bob'un en yakın arkadaşı Patrick. Bunu da mı ezmişler ya? <laughs> Videonun bu arada herhangi bir yerinde Skibidi Tuvalet'i de eziyoruz arkadaşlar. Onu çok merak ediyorum. Onu da göreceğiz birazdan. Şu anda Patrick'i bildiğiniz paramparça etti. Aa Roblox! Roblox benim en sevdiğim oyun. Sizin en sevdiğiniz oyunda yorumlara yazın arkadaşlar. Abi Roblox. Ama buna gerçekten üzüldüm ya. Böyle ha ha diye ölünce bir sesler falan çıkartıyordu. Aa bu şey. İsmini unuttum bunun. Sonic'in tilki arkadaşını. Bunun ismini unuttum. Bilenler yorumlara yazsın arkadaşlar. Bunu da kırıyor mu yok. Oğlum paramparça etti resmen ya. Bu da pasta gibi oldu böyle. Aa bunlar. Aa içinden Sonic'in altınları çıktı. Ve yine Roblox adamı ezdi. Aa bakın ölme sesi geldi. Bir daha gelir mi? Aa bu sefer gelmedi neyse. Aa Pac-Man. Bunu bilenler yorumlara yazsın. Bu Pac-Man abi. Bunu da ezdi lan. Godzilla mı? Ne? Abi Godzilla'yı bile ezdi. İnanmıyorum. Biliyorsunuz bu kocaman bir canavar böyle bunu bile ezdi ya.
Bu hidrolik makinesi neymiş arkadaşlar? Gerçekten çok güçlü. Beni de böyle öldürür herhalde arkadaşlar. Ve Pikachu abi çok tatlı.
Amazing.
Pika Pika Pikachu. Bu da ezildi lan.
Want to meet my Pokemon?
Pika Pika abi pastayı... Aha! Bu şey değil miydi arkadaşlar? FNAF'taki yaratık değil miydi? Ben öyle biliyorum. Umarım doğru biliyorumdur. Yorumlara yazın. Bunu bilmiyorum. Bu da FNAF'tan ama farklı birazcık bu.
What was that? I don't want to be crushed and twisted into
Ya bu FNAF'ta bir tilki ya da tavşan da herhalde. Tam bilmiyorum arkadaşlar. Ve Peppa Pig abi en sevdik oyuncaklarından bir tanesi. Aa, yere düştü, kırılmadı lan. E şimdi? Hayır hayır, sadece vücudu ezildi böyle. Kafası hala duruyor. Kafasını ezmeyin, kafasını ezmeyin. Abi Peppa Pig'in kafasını bile ezdiler ya. Artık Peppa Pig yok. Dümdüz oldu arkadaşlar. Böyle ezdiler. Şuna bak. Aa, kafası geri geliyor lan. Oha. Kafası geri şişti arkadaşlar. Gördünüz mü? Normalde dümdüz olması lazımdı. Bayağı bir dümdüz olmuş. Burada da oyuncak değil pardon, jelibon ayımız var. Bu da çok rahatlatıcı bakın. Abi jelibon, jelibon, jelibon çok tatlı bir şey arkadaşlar ya. Ben o yüzden bunu çok seviyorum. Bu da Peppa Pig'e benziyor arkadaşlar bu arada. Bu ayıcık da Peppa Pig'e benziyor ya da Maşa ile Koca Ayı'ya benziyor olabilir. Ve yapıştı jelibon şu anda makineye. Oha! Abi yapış yapıyor. Abi canım var ya şu an o ayıyı alıp böyle kulağından bir ısırmak geldi. Canım çekti ya. Oha makine yapıştı. Bakın makine bozuldu. Şimdi tekrar koydular ayıyı ve tekrardan üstüne basıyor. Tam ortasından basıyor. Ve ortadan ikiye ayrıldı arkadaşlar. Bakın tam böyle göbeğine bastırdı. Ve makine yine yapıştı arkadaşlar. Makine yine yapıştı. Ulan o ayıcı bana verin ya. O ayıcı ben yemek istiyorum ya. Abi hapır hapır yemek istiyorum ya. Bakın vurunca ne güzel ses çıkıyor. Abi içim acıyor. Ayıcıya vurmayın. Onu ben yiyeyim. Onu yemek isteyenler şu anda like atsın arkadaşlar. Ben şu an yemek istiyorum ve video like'larımı attım arkadaşlar. Sizler de atın. Abi çok tatlı ama ya. Ve hazır mısınız? Şimdi herkesin merak ettiği Skibidi Toilet vs Hidrolik Press videosunu izliyoruz. Abi bakın Skibidi Toilet burada ve Hidrolik Press. Abi onu ezmeye başlıyor. Onu ezmeye kafasını falan. Oh, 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 oh. Tamamen paramparça oldu, görüyor musunuz? Ve şu an yine bir sürü Skibidi Toilet var. Abi onları eziyorlar, kaçıyorlar şu anda bakın. Abi Skibidi Tuvaletler kaçıyor ve şimdi Titan Speakerman'ler var. Bunları da eziyor arkadaşlar.
Abi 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 çok kötü, çok kötü. Görüyor musunuz arkadaşlar? Skibidi Toilet'i direkt ezdik burada. O yüzü falan bayağı yapıştı arkadaşlar. Ve şimdi yine Skibidi Toilet geldi. Skibidi Toilet'i kurtarmak isteyenler paylaşsın. Kurtarmak istemeyenler like atsın. Like atın ve onu parçaladık arkadaşlar. Evet. Şimdi kameraman geçti Skibidi Toilet bisiklet sürerken. Yine Skibidi Toilet geldi. Onu da ezdik arkadaşlar. Şimdi ne geliyor? Kameraman geldi. Kameramanı kurtarmak istiyorsanız kanalıma abone olun arkadaşlar. Hemen abone olun, abone olun, abone olun ve kameramanı kurtardınız. Evet. Aa, yine ezdi arkadaşlar. Gördünüz mü? Ve o testereyi Skibidi Toilet'te kesti. Şimdi sırada TV Woman. Arkadaşlar TV Woman'ı kurtarmak için like'lara basın arkadaşlar. Like like like. Evet, kurtardınız, oley. Sizler sayesinde kameraman ve TV Woman ezilmekten son anda kurtuldu arkadaşlar. Kanalıma abone olup like attığınız için teşekkür ederiz. İzlerken gerçekten çok rahatladım arkadaşlar. Bu oyuncakların ezilmesi falan, o sesler çok rahatlatıcıydı. Umarım sizler de rahatlamışsınızdır. Daha fazla bu tarz videoların devamını istiyorsanız da kesinlikle like atmayı ve yorumlara yazmayı unutmayın. O zaman söylüyoruz. Kendinize iyi bakın. Hoşçakalın.